Merhaba arkadaşlar, bugün Şok'tan aldığım Kinder sürpriz yumurtasını açacağız. Hemen göstereyim. Kayıp balık Dory şeyinden şöyle yazıyor. Böyle. Üç tane var arkadaşlar. Şok'tan aldım dediğim gibi. Ee, ne kadar aldığımı da söyleyeyim. Yedi buçuk lira arkadaşlar. Kinderler öyle oluyor. Bu arada kendi evimizde değilim. Dayımların evindeyim. Şu an açıyorum. Bu arada arkadaşlar e, otobüsteyken video çekemedim. Çünkü bir buçukta demiştim size. Ama e, tam e, gece on birde bindik ve herkes uyuyordu. Kimse çıtını bile çıkaramıyordu. Onun için video çekmeye cesaret edemedim. Şimdi açıyorum. Önce şunu açacağım. Şöyle. Kinder sürpriz yumurta. O <laughs> böyle. Şimdi açalım arkadaşlar. Mutfakta çekiyorum bu arada. Bakın, bakabilirsiniz. Şöyle direkt açacağım. Bunların çikolatası çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve direkt ikiye ayrılıyor. Şöyle şu tarafa alayım. Şunu heh. Açtım. Aa, çok güzel. Tam kendisi çıktı. Burada arkadaşlar yosunları şöyle heh, geçirdim. Böyle. Şöyle galiba. Aa, hareket ediyor. Şurada bir şey var. Şöyle göstereyim size. Altında tekeri var. Şöyle hareket ediyor. Sanki yosunlarda yüzüyormuş gibi. Şöyle. Bir tane yüzgecinde de yosun var. <laughs> Böyle çok güzel. En son hepsini yine gösteririm. Bu arada şöyle bir şey çıkıyor. Bakın doğru yapmışım yani. Şöyle bir şey var. Bakın böyle. Şurasını da çevireyim. Böyle. Ee, bunu da kaldıralım. Şimdi ikinci yumurtamızı açalım. Şöyle çöplerini şuraya kaldırayım. Bu da ikinci yumurtamız. Böyle. Şimdi bunu da açalım. Hı, bu birazcık kırıldı. Şöyle çikolatalarını şuraya. Çikolataları da çok güzel ya. Tabii burada yemeyeceğim. <laughs> Ama <laughs> bir tanesini yedim. Yemeyeceğim dedim. Açılmıyor. Heh. Değişik bir şey çıktı. Böcekli bir şey. Bakayım. Burada bir tane sticker var.
Şöyle bu nasıl bir şey onu da gösteriyor bu arada. Şöyle bir şey çıktı. Arkası da böyle. Oyuncakları şöyle arkadaşlar. Bu kurmalı bir şey diye düşünüyorum. Hemen ben bunu kurup geleyim. Parmağa takma şöyle. Böyle şeyleri çıktı. Bir de sticker'ı var. Hemen bunu kurup geliyorum. Arkadaşlar şöyle yaptım. Böyle bir tane böcek var demiştim. Şöyle. Ee, bunu sokuyoruz. Birazcık değişik bir şey. Ben anlamadım. Eğer siz biliyorsanız şu oyuncağı nasıl olduğunu söyleyebilirsiniz. Şunu şöyle. Şöyle yüzük gibi böyle takıyorsun ama bu kadar giriyor anca. Şuradan gitiyorsun, böceğin gitmesi lazım ama <laughs> gitmiyor. Çok değişik bir şey yani. Şöyle ben anlamadım açıkçası. Böyle. Bunu da koyayım arkadaşlar ve sonuncu sürpriz yumurtamızı göstereyim şöyle. Bunu da açalım. Bunu da kaldırıyorum. Şöyle inşallah bunda güzel bir şey çıkar. Şunun şu şeyle kayıp balık Dory ile bir alakası var mı? Ben izlemediğim için Kayıp Balık Dory'yi. Şöyle bunu da, bu da güzelim çikolatalar. Bunu da açalım. Ah, bu da böcekli. Aynısından. Aynısından dedim. Serisi olarak aynı. Şöyle ben kartını da göstereyim. Oradan. Belki bunu daha güzel <laughs> yaparım, bilmiyorum. Keşke şöyle daha değişik bir şey çıksaydı ama olsun. Bunlar da güzel. Ben bunları anlarım. Şöyle göstereyim bakın. Şurada bir sürü şeyleri var. Ee, böyle. Şurada da yapılışı var. Böyle bir yapılış. Arkadaşlar şöyle uzun süre tutmayayım. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bunu da kaldırayım. Şu kapsüller. Arkadaşlar bir şey anladım ben. Gösterebilir miyim? Bakın şu Kayıp Balık Dory'nin e, yumurtası. Onun şeyini ayırmıştım. Bunlar da normal e, Kayıp Balık Dory olmayan şeylerin yumurtası. Baş, bunlar başka renkte. Bu başka renkte. Siz de görüyorsunuzdur. Oradan anlayabiliriz. Şunu da hemen sizin yanınızda kurayım hatta bir dakika. Şöyle kamerayı şöyle yapalım. Şöyle. Hemen bunu şöyle takıyormuşuz şuraya. Belki bir şeyleri yanlış yaptıysam merak ettim. Bir dakika şurasına bakmam lazım. Heh, onu burasını ters. Şöyle. Burası ne işe yarıyor onu bile anlamış değilim. Heh.
Arkadaşlar otobüs şeyini çekemedim demiştim ve onu arkadaşlar e, şey e, dönüşümüzde çekebilirim ama çekebilirim, kesin bir bilgi söylemek istemiyorum size. Yani eğer çekemezsem yani e, yine şey yani e, yine e, müsait olmamış diye düşünün lütfen. Başka bir şey düşünmeyin. Şunu ben ters yapmışım galiba. Çünkü orada başka gösteriyor. Şöyle <laughs> düştü. Şunu şöyle yine yaptım. Bu Uğur böcekli. Fark etmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Ay çok değişik bir şey. Keşke kayıp balık Dory'den çıksaydı. <laughs> Şurasına bastırıyorsunuz. Şurasına şöyle. Oradan bu gidiyor. Ama ben pek bir şey anlamadım. Şöyle arkadaşlar şurayı bir toplayayım. Sonra üç oyuncağımızı tekrar bir gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane güzel oyuncağımız var. Ben ne yalan söyleyeyim en çok bunu beğendim. Şöyle. Şöyle. Sonra son olarak da şu var. Ay düştü. Böyle arkadaşlar. Böyle güzel oyuncaklarımız çıktı. Eğer arkadaşlar biz da yeni ta, e, şöyle söyleyeyim. Başka şeyler almıştık yeni yeni buradan arkadaşlar. Ama tabii e, ben niye göstermedim? Bizimle alakalı olan bir şey değil. Ev için e, tabak, çanak gibi şeyler aldık açıkçası. E, arkadaşlar bu arada şurada cam var. Çok güzel. Oradaki manzara da çok güzel. E, şu an bana sesleniyorlar ama. Ee, arkadaşlar böyle güzel oyuncaklarımız çıktı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.